Kıyamet kopmadan önce öyle günler olacak ki ilim kaldırılacak. İlim yok olacak demiyor, kaldırılacak diyor. İlim nasıl alınır? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Allah ilmi kulların aklına, göğsüne, gönlüne verdikten sonra onları oradan çekip çatır çatır almaz. Fakat alimleri alır, geriye cahiller kalır. Hakiki alimler gider, Evliyaullah, büyük arifler, alimler gider, geriye cahiller kalır. Millet onlara soru sorarlar. Bunlar da cahil oldukları için gelişigüzel cevap verirler. Atarlar yani. Bilmeden yalan yanlış cevap verirler. Hem kendileri yanlış kanaate düştükleri için kendileri dalalete düşmüş olurlar, hem de kendilerine soru soranları dalalete düşürmüş olurlar. Böyle, ilim böyle gidebilir, bir. İkinci bir şekilde Allah bir insanın gönlüne manevi ilimler vermişse, ariflik vermişse, gönlü nurlanmışsa, bazı dini ilimler filan vermişse, ledünni ilimler vermişse, günahla bunlar da silinir. Günah işledi mi ilim gider. Harama baktı mı ilim gider. Haramı söyledi mi ilim gider. Haramı dinledi mi ilim gider. Yani günahlarla ilim silinir gider. Bildiğini uygulayan insanın ilmi artar, bilgisine rağmen günah işleyenin ilmi azalır, yok olur gider.